Merhaba, dünyanın birçok ülkesinden, Avrupa'nın birçok şehrinden bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'ye köklerine sımsıkı bağlı güzel insanlarımız, T R T Türk ekranlarında Annem Yapardı programına hoş geldiniz. Bugün Düzce'ye gidiyoruz. Düzce'den iki farklı lezzetimiz olacak. Konuğumuz Emine Demircan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Düzce Batı Karadeniz'de yer alıyor. Biz karalahana pardon karalahana sarması diyorum çünkü o kadar alışmışız ki Karadeniz'de karalahana sarmasına. Biz bugün çorbasını yapacağız.
Evet.
Aynı zamanda turşu kavurması yapacağız. Karadeniz'e has lezzetler.
Evet. Karadenizlilerin olmazsa olmazı e, lahana çorbası ve turşu kavurması.
Beslenme uzmanları karalahana çorbası hep tavsiye ederler.
Evet, evet.
Listeye eklerler. Aynı zamanda çok sağlıklı antioksidan özelliği var karalahana, lahananın. Ve içerisinde vitaminler ve mineraller de var. Şimdi biz hemen yapmaya başlayalım.
Evet.
O esnada sohbetimize de devam ederiz.
Evet, evet.
Düzcelisiniz.
Başlayalım. Düzceliyiz. Ee, dedelerimiz Trabzon'dan Düzce'ye göç etmişler.
Hı hı.
Orada işte biz doğduk, büyüdük.
Ne güzel. O zaman Düzce'ye sevgi ve selamlarımızı gönderelim. Aynı zamanda Avrupa'da, dünyada yaşayan Düzcelilere, Karadenizlilere de sevgi ve selamlarımızı gönderelim buradan.
Sevgiler. Çok selamlar.
Hemen başlayalım.
Evet, hemen başlayalım.
Karalahanalarımız var.
Evet.
Şimdi Avrupa'da karalahana nasıl bulabilirler diye düşünüyorum. Türk bakkallarında, e, bazı bakkallarda satılıyor.
Kendileri yetiştiriyorlar. Ee, evet.
Evet, kendileri de yetiş. Artık şöyle herkesin, birçok kişinin bahçesi var Avrupa'da. Vatandaşlarımız kendilerine böyle bir bahçe satın alıyorlar, kiralıyorlar ve istedikleri sebzeleri orada yetiştirebiliyorlar.
Aynen. Orada yetiştiriyorlar.
Hatta şöyle bir şey, e, karalahana her iklimde yetişebiliyor. Hani zor iklimlerde bile Avrupa'nın biliyorsunuz Karadeniz gibi sürekli yağışlı, zor bir iklimi var. Orada da yetiştirmek kolaydır diye tahmin ediyorum. Yani düşünceniz varsa sevgili izleyicilerimiz, karalahana yetiştirelim.
Kar, kara lahanamız e, kar yağdığında daha da lezzetleniyor.
Öyle mi? E tabii mineralleri iyice içerisine girmiş oluyor yaprakların.
Evet.
Karın altında bile yetişiyor. O yüzden Karadeniz'de,
Evet, karın altında ve e, normalde kara lahananın e, kar yağınca daha lezzetli olduğu söylenir.
evet, Karadeniz'de de dört mevsim yenilen bir lezzet olmuş oluyor. Şimdi karalahana e, çorbamızın içerisinde e, bir miktar karalahanamız var. Bunu böyle ince ince doğruyoruz. Onun dışında hangi malzemelerimiz var Emine Hanım?
Öncelikle e, barbunya fasulyemiz var. Yine e, Karadeniz'e özgü bir e, fasulye. Onunla mısır yarmasını birlikte ha, e, haşlıyoruz önceden.
Hı hı.
Hı?
Ona, e, o haşlanınca, yumuşayınca kara lahanasını ilave ediyoruz.
Evet, burada şu an haşlanıyor hatta. Ben böyle bir göstermek istiyorum. Bu şekilde suyun içerisinde mısır ya...
Evet.
Bir, bir daha tekrarlar mısınız?
Ee,
Çünkü herkese has bir lezzet var. Şimdi ben de Karadenizlere gelin gittim.
evet, çeşit olarak farklı yapanlar da var.
Biz Evet, farklı. Siz nasıl yapıyorsunuz? Siz bunu
Biz, ben annemden gördüğüm şekilde yapıyorum.
Hı hı.
Ee, yarmayla e, barbunyayı e, önce pişiriyorum. Ondan sonra lahanasını ilave ediyorum. Ee, biraz lahanası da piştikten sonra e, kırmızı toz biber e, zeytinyağında e, ve
Gez, şey, kızartıp onu gezdireceğiz üzerine, değil mi?
evet, evet mısır ununu ilave ediyorum.
Şimdi burada Evet.
Lahana biraz piştikten sonra ve iç yağ yakıyoruz.
Hı hı. Bunun içerisine iç yağ, evet o çok önemli değil mi? O iç yağ Karala, Karadenizliler mutlaka birçok lezzetinde kullanırlar değil mi iç yağ?
Ee, aynen ama istemeyen de yakama, yakmayabilir. Sade toz biberle sıvı yağ kullanabilir.
Hı hı. Bu arada e, suyu koyduk, tuz da koyuyor muyuz şu aşamada? Tuzla birlikte mi haşlıyoruz?
Ee, lahanasını koyunca ilave edeceğiz.
Lahana koyduktan sonra tuzunu ekleyeceğiz.
Evet, evet.
Şimdi barbunya, e, mısır e, koyduk.
Mısır yarması, barbunya
Mısır yarması koyduk, su da haşlanıyor. Böyle güzelce iyice haşlanması mı gerekir yoksa biraz çiğ kalsa böyle hafif mi haşlan?
pişmesi gerekiyor.
Tam pişmesi gerekiyor onun.
Ee, hem barbunyasının hem mısır yarmasının iyice pişmesi gerekiyor.
Mısır yarmasının.
Sonra lahanayı ilave ediyoruz. Şu an ilave edebiliriz lahanamızı.
Evet, bu arada şunu da gösterelim. Şimdi hani çorba deyince böyle çok sulu gibi algılanıyor ya. Aslında karalahana çorbası biraz katı olacak.
Biraz katı olacak, evet.
Şöyle gösterelim.
Evet.
Suyu bu kadar olacak. Emine Hanım size bırakıyorum. Değil mi?
Aynen, aynen.
Şu şekilde olacak. Yani çok sulu sulu olmayacak.
Sulu olmayacak.
Hı hı. Daha sonrasında lahanalarımızı
Lahanalarımızı ilave ediyoruz.
zaten o kendini bırakacak.
Evet.
Hani çok gibi gözüktü ama aynı ıspanak gibi küçülecek. Hepsini ilave ediyoruz şu an. Bu aynı zamanda şöyle söyleyeyim, tam bir kış çorbası değil mi? Hasta olduğumuzda şunu iç, <laughs> şunu iç, hiçbir şeyin kalmaz.
Evet, kış çorbası. <laughs> Aynen.
Bizim e, oralarda, bizim oralar diyorum da hani biz aslında Erzincanlıyız ama ben Karadeniz'e gelin gittim. Artık orası da bizim oralar oldu. Çünkü o ailenin içerisindesin, hep hikayeler duyuyorsun. Şöyle oluyor, hasta olduğu zaman mesela eşimin halaları, teyzeleri vesaire hasta olduğu zaman bu çorbayı yapıyorlar. İçerisine de böyle bolca pul biber koyuyorlar, acı koyuyorlar. Hem üşümüyorsun, öyle güzel böyle ısıtıyor hem de hı hı,
Ee, bizim e, kırmızı biberlerimiz olur, e, kurutulmuş. Ondan e, pul biber değil de onu parça halinde atarız kara lahananın içine.
daha mı acı olur?
E, daha acı ve daha lezzet verir.
Acıyı sever tabii Karadenizler.
Evet.
Evet, şimdi bu ne kadar pişecek Emine Hanım?
Bu yirmi dakika pişmesi gerekiyor.
Aşağı yukarı yirmi dakika piştikten sonra çorbamızın üzerine
Lahanası biraz e, solduktan sonra kır, e, mısır unu ekleyeceğim.
mısır unuyla da biraz kıvam vereceğiz.
Evet, o da biraz pişecek.
Hı hı.
Ondan sonra üzerinin yağını yakacağım.
Tamam, harika. O zaman biz bunu pişirmeye bırakalım.
Şimdi tuzunu ilave ediyorum ben.
Heh, tuzunu ilave edelim. Tuzu da ekledik. Tabii siz göz kararı yapıyorsunuz.
Ben göz kararı <laughs> yapıyorum biraz.
Yani aşağı yukarı bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır.
Bir tatlı kaşığı yeterli.
Hı hı. Evet, şimdi kapağını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz.
Ve lahanamızın yumuşamasını bekliyoruz.
Şöyle hafif aralık bıraktım, olur değil mi? Hı hı.
Evet, olur.
Beni yönlendirebilirsiniz.
Şimdi,
Ben yardımcı olmak istiyorum. Beraber yapalım istiyorum.
şimdi turşu kavurmamız için zeytinyağımızı tavaya alıyoruz.
Şimdi Düzce'de e, şöyle hem İç Anadolu'dan biraz etkileniyor mutfak olarak hem Karadeniz'den etkileniyor.
Tabii.
E, siz zeytinyağı da çok kullanıyorsunuz değil mi? Zeytinyağlı yemekleriniz de çok var.
Zeytinyağını da kullanıyoruz.
Mesela ne, e, ne yapıyorsunuz çok sık böyle zeytinyağlı? Mutfaklarınızda mutlaka olan lezzetiniz hangisidir?
Normalde turşu kavurmasına kullanıyoruz çok fazla zeytinyağını.
Hı hı.
Ee, genelde tereyağını tercih ediyoruz biz. Ee, Düzce'de.
Tereyağı.
E, e, mısır unuyla yapılan çok çeşitlerimiz var. Pasta var. Hem e, Karadenizlilere ait hem Çerkezlere ait.
Sizin orada çok fazla göçmen de var. Aslında göçmen mutfağı da çok zengin bir mutfak.
Göçmen var. Evet. Düzce aynen.
E tabii oradan da lezzetler geliyor. Hani eşiniz, dostunuz, komşularınız, onların lezzetlerini de yapıyorsunuz.
Evet.
E Karadeniz, e, zaten Karadeniz yöresi, zaten sizin İç Anadolu'dan da gelen komşularınız var.
Karadeniz zaten bizim yöresi.
Onların da lezzetlerinizi mutfağınıza ekliyorsunuz. Yani çok zengin bir mutfağı var Düzce'nin, öyle diyebilir miyiz?
Çok zengin, evet. Ee, Çerkez tavuğu var, Çerkezlere özgü.
Evet.
Ee, onlar, e, ben de yapıyorum.
Yapıyor musunuz siz de çok? Mesela sizin evde en çok hangi lezzet yapılıyor?
Bizim evde mantı çok tercih edilir.
Mantı mı? O, mantı da yapıyoruz.
<laughs> Evet.
<chuckles> Mantıyı siz kendiniz açıyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz.
Hatta torunlarım mantıcı anneanne diyorlar.
Sizin torunlarınız da var maşallah.
Evet, evet.
Allah bağışlasın. Kaç tane torununuz var?
Sağ olun. Ee, iki tane torunum var. Bir, biri de yolda.
Ay! A!
Bir hafta sonra gelecek inşallah.
Ay inşallah.
Hayırlısıyla.
Sağlıkla gelsin inşallah diyelim.
İnşallah.
Eee, vallahi hiç göstermiyorsunuz.
İnşallah.
Ne güzel.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok genç duruyorsunuz. Evet, şimdi bunu ben kavurabilirim.
Sağ olun.
İsterseniz ben karıştırabilirim.
Şimdi ona bir kapak e, alalım hemen.
Kapak, kapak hemen ayarlıyorum. Tamamdır. Evet. Şöyle, e, üzerini kapatacağız. Biraz böyle yumuşayacak değil mi soğanlar?
E, soğanımız karamelize halinde iyice yumuşayacak ve kavrulacak.
Hı hı. Tamam, üzerini kapatıyorum.
Evet.
Bu arada, e, dedim ya hani ben Karadenizlere gelin gittim. Orada da çok yaparlar turşu kavurmasını. Bol sarımsak da koyarlar.
Şimdi genelde turşuda sarımsak olduğu için, eee, biz koymuyoruz ama kara lahananın kavurmasını yapıyoruz.
Hı hı.
Ona, eee, bol sarımsakla çok güzel oluyor.
Bol sar-
Tereyağı ve bol sarımsakla lahanayı haşlayıp kavurmasını yapıyoruz ve çok beğeniyoruz. Bana, eee, et yemeklerinden, eee, daha cazip ve, eee, çok lezzetli geliyor.
Daha lezzetli.
Karalahana çorbası olsun, işte sarması olsun. Sarmasını da çok severek yapıyoruz.
Sarmasını peki genelde zeytinyağlı mı yapıyorsunuz, etli mi yapıyorsunuz?
Zeytinyağlı, zeytinyağlı yapıyoruz.
Zeytinyağlı yapıyorsunuz.
Etli yapmıyoruz.
Etli yapmıyorsun. Ama etli de çok yapıyor Karadenizliler.
Ve, eee,
Yapan yöreler var, değil mi?
bir de, eee, bu mısır yarması, eee, koymuştuk lahana çorbasına. Ondan, eee, sarmasını yapıyoruz. Bol soğan ve iç yağ ile birlikte mısır yarmasıyla iç hazırlıyoruz. Onunla kara lahanasını, lahanayı sarıyoruz. O da çok makbul ve, eee, seviliyor Karadeniz'de.
Hmm. Ay ne güzel. Bir gün inşallah onu da yaparız diyelim. Onu da merak ettim.
İnşallah, <chuckles> inşallah.
Nasıl oluyor? Çünkü karalahana çorbası, karalahana sarması, hani bunlar bizim alışık olduğumuz veya aşina olduğumuz lezzetler, bildiğimiz ama farklı yöntemler var.
Evet. Eee, yani ben, eee, annemden öğrendiğim yöntem bu.
Sizin de annenizden öğrendiğiniz yöntemler gibi.
Mesela bunu, ııı, başkaları kuru soğan koyuyorlar ama bizde kuru soğan koyulmaz asla lahana çorbasına.
Hmm. Kuru soğan.
Evet.
Doğru, salça koyan da var, değil mi?
E, yani salça da, eee, koyulur ama bizde bizim kendime öz-, kendimize özgü toz biber kullanılır.
Evet, doğru diyorsunuz. Hmm, o onunla rengini veriyorsunuz, lezzetini veriyorsunuz.
Eee, evet, evet.
Evet, şimdi soğanımız güzelce kavruluyor.
Soğanımız biraz daha kavrulmaya devam etsin.
Yine birazcık daha kavrulsun. Kapağını kapatıyorum. Birazcık da böyle kendini bıraksın, yumuşasın.
Yumuşasın.
Sizin yurt dışında akrabalarınız, eşiniz, dostunuz var mı?
Evet var. <chuckles> Eee, Münih'te var.
Neredeler? Münih'te.
Ha, Frankfurt'ta var.
Aa, ne güzel.
Eee,
Ee, onlara selam ve sevgilerimizi gönderelim mi?
evet, selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Ben de kendim de gittim, onlara misafir oldum. Ve, eee, çok güzel ağırladılar beni de. <chuckles>
Ee, peki nasıl, sevdiniz mi oraları?
Eee, sevdim, gayet güzel. Eee, yaşatıyorlar tabii.
Evet, hala o kültürü yaşatıyoruz, değil mi?
Görümcemin kızı var, eee, büyük bir bahçeleri var. Kara lahana, çilek, her bir şeyi yetiştiriyorlar.
Evet.
Eee, yani Karadeniz'de olması gereken her şeyi yetiştiriyorlar orada.
Evet, herkes kendi yöresinden her şeyi bir şekilde yaşatıyor.
Yaşatıyor.
Gerçekten ben bunu hayranlıkla seyrediyorum. Ben de yurt dışında yaşıyorum.
Evet.
Hani bazen oradayım, bazen Türkiye'deyim ve gerçekten inanılmaz bir şey.
Buradasınız.
Hani hem, e, folklorik açıdan müzik, e, müziklerimiz, danslarımız, hem bunu çok güzel yaşatıyoruz yurt dışında, hem de lezzetlerimizi yaşatıyoruz.
Evet.
Bizde şeydir, böyle komşular toplanır, annemin eşi dostu çok vardır. E, toplanırız, gözleme açarlar, ekmek açarlar hep beraber.
Aynen. O, o bahçelerinde bunları yapıyorlar. Hepsini yufka açıyorlar.
Hep beraber değil mi? Kadınlar toplanıyor.
Evet, aynen.
Bu çok kıymetli, çok değerli bir şey. Gerçekten bunların hala yaşanılıyor olması Hepimiz için çok kıymetli, bizim kendi kültürümüz için. Çünkü bu yaşatılan değerler. Bir bakalım.
Ee, Dü- Düzce'den de çok fazla Almanya'da yaşayan akrabalarımız var.
Hı hı. Ben Düzceli, Düzceli ile yurt dışında hiç karşılaşmadım.
Yok, çok fazla, çok fazla.
Genelde evet. Nerede genelde? Almanya'da mı?
Almanya'da, evet.
Çünkü hani, e, Emirdağlılar Belçika'da oluyor genelde.
Almanya'da çok fazla.
İşte Karamanlılar Hollanda'da çok var. Demek ki Düzceliler de hani Almanya'da çok olabiliyor.
Almanya'da çok fazla, çok fazla.
Hı.
Hatta benim kayınpederim de e, Almanya'da yaşamış bir zamanlar. Evet.
A! Sonra geri dönmüş yurda.
Sonra geri döndü, evet.
Hıı. İşçi olarak gitti herhâlde.
Evet, işçi olarak. Ee, şimdi lahanamızın mısır ununu ilave edelim.
Evet, şimdi kıvama geldi herhâlde. Biraz pişti.
Evet.
Karalahana. Ben bunun kapağını yine kapatayım mı Emine Hanım?
Kapatın, o biraz daha yumuşasın.
Altını azıcık kısayım mı? Ne dersiniz?
Kısalım.
Tamam.
Fırınlanmış mısır unu.
Evet, renginden zaten biraz belli.
İki, iki kaşık ilave ediyorum.
Normalde Harika. Normalde mısır unu daha açık renk oluyor ama siz fırınladınız.
Evet.
Evde biz fırınlayabilir miyiz bunu peki?
Hayır, fırınlayamazsınız.
O, o özel fırınlanıyor o zaman.
<laughs> E, tabii. Büyük fırınlar var e, ve e, mısır epeyce olgunlaştıktan sonra kırılıp soyulup e, fırına atılıyor ve bir gece fırında bekliyor.
Hı hı.
Hatta e, iki gün karıştırılıyor sürekli. Ondan sonra e, makinesi var, çekilip e, değirmene gönderiliyor.
O bayağı işlemli aslında.
Evet.
Süreci var, işlem süreci.
Evet.
Peki mısır ekmeğini de mi siz böyle fırınlanmış mısırdan, mısır unundan yapıyorsunuz?
Karışık yapıyoruz.
Karışık. O yüzden ekstra lezzetli oluyor.
Hı hı.
Biz alıyoruz <chuckles> marketlerden mısır ununu, evde mısır unu yapıyorum. Ya diyorum niye olmuyor?
Yok, bunun gibi olmuyor, bunun gibi olmuyor.
Yani evet, demek ki burada bir püf noktası var. Şimdi
Evet, unumuzu da ilave ettik.
Hı hı.
Biraz da unuyla pişiriyoruz.
Soğanımız çok güzel kavruldu.
Soğanımız,
Harika gözüküyor. Böyle bile çok lezzetli. Ben böyle <chuckles> hafif böyle, e, çok hafif böyle yanmış soğanı çok seviyorum. Çok karamelize tadı iyice ortaya çıkıyor.
evet, evet.
Şimdi bunu biz turşuyla birleştireceğiz, fasulyeyle.
Şimdi önce e, toz biberimiz var yine
Hı hı.
Karadeniz'e özgü.
Bunu genelde zeytinyağıyla mı yaparsınız?
Evet, zeytinyağıyla.
Siz zeytinyağıyla yapıyorsunuz ama tereyağıyla yapanlar da var değil mi?
Zeytinyağıyla. Yok, buna kullanmıyorum tereyağı.
Yok değil mi? Bunu kullanmıyorsunuz. Hani birçok bölgede yapılıyor ya bu lezzet. Hani farklılıklar gösterebiliyor. Sizin lezzetiniz zeytinyağı mı diye merak ettim. Şimdi pul, pul bu
Bir kaşık, bir kaşık toz biberimizi ilave ediyoruz.
Hı hı. Çok da güzel bir renk vermiş oldu.
Bunu aynı zamanda kahvaltılarda da yiyebiliriz. Aslında
Kahvaltıda da yiyebiliyoruz. Salata gibi, e, sürekli soframızda bulundururuz biz.
salata gibi günün her öğününde yiyebiliriz aslında.
Evet.
Akşamları da, kahvaltıda da. Hani kahvaltıda da aslında Karadeniz'de tüketilen bir tarif.
Evet. Fasulyelerimizi ilave ediyoruz.
Oh, çok güzel. Bu arada bu fasulye, e, Ayşe Kadın fasulyesi mi?
E,
Neyden turşu kuralım? Mesela ne tavsiye edersiniz?
şimdi Karadeniz'in, e, özgü fasulyesi var.
Hı hı.
E, onun fasulyesi, e, Ayşe Kadın'dan olmuyor tabii. Bu da orada yetişen fasulyelerle daha lezzetli oluyor. Onu da her yerde bulamıyoruz tabii. Oraya özgü bir fasulyesi var.
Hmm.
E, bu sene, e, fasulyeler çok olmadı ve turşu da çok kurulmadı.
Kurulmadı çok fazla. Hmm. Yani şöyle, hani biz, e, şehir hayatında bulabildiğimiz fasulyeler var. Çalı fasulyesi, Ayşe Kadın fasulyesi.
Evet. <chuckles>
Hadi yine bu lezzeti yakalayamasak da
Bu Ankara'nın, Ankara'nın, e, fasulyesi. Ben, e, evet.
Ankara'nın fasulyesi.
Ama, e, Düzce'de yetişen bir fasulye, e, daha yumuşak ve, e, daha farklı oluyor bu turşu kavurmasında.
Evet.
Biraz su ilave ediyoruz.
Ben bunun altını birazcık daha kısayım mı? Şöyle. Heh. Suyu da biraz ilave edeceğiz. İyice bütün soğan, e, toz biber ve turşu birbirine karışmış olacak.
Birbirine karışıp, e, son aşaması da bu şekilde yemeğe hazır olacak.
Evet. Ne, ne kadar zaman sonra pişmiş oluyor bu?
E, bir iki dakika olsa yeterli.
Bir iki dakika.
Evet.
Kapağını kapatalım mı?
Kapatalım.
Tamam. Buyurun. Şimdi karalahana çorbamıza bakıyoruz.
Karalahanamızı çorbamıza bak.
Oo, tam bir şifa çorbası gibi duruyor şu an. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Ellerinize sağlık. Onun da altını kısmamı ister misiniz?
Afiyet olsun. Bunun da altını bir kısalım iyice.
Hı, tamam. Şimdi buna yağ kavuracağız.
Evet, iç yağ.
<laughs> İç yağ. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Ee, bu tariflerin ikisi de sizin annelerinize, babaannelerinize, anneannelerinize ait tarifler.
Afiyet olsun. Aynen.
Siz hala yaşatıyorsunuz, evinizde yapıyorsunuz.
Ben yaşatmaya çalışıyorum, ee, ve, ve çok da severek yiyoruz.
Bu arada Karadenizler neredeyse her gün içerler, değil mi? Her gün yaparlar evlerinde.
Tabii. Yani ana yemekleri biz bunu aynen bu işlemde pırasayı da yapıyoruz.
Hmm, pırasa çorbası da yapıyorsun.
Ee, yarma, yarmalı, e, pırasa diyoruz.
Hı hı.
Yani lahana yerine, e, pırasa kullanıyoruz.
Ha, o da farklı, o da güzel.
Evet.
Aynı, aynı şekilde, aynı işlem, aynı süreç.
Aynı işlem, aynı işlemleri pırasayla da yapıyoruz.
Ben size bir tava vereyim. Ee, yağını kızartalım.
Evet.
Daha sonra sunumunu yapalım. Son halini görelim. Pişti yemeklerimiz.
Evet.
Şuradan tavamızı aldım.
Şuranın altını açıyorum. Evet. Şimdi zeytinyağı, tereyağı ve iç yağ. Hepsini karıştır.
Evet. Tamam.
Evet.
Evet, zeytinyağımızı tavaya alıyoruz.
Bolca zeytinyağımız var.
Evet.
Daha sonra biraz tereyağı da koyuyoruz.
Biraz tereyağı ilave ediyoruz.
Tereyağının girdiği her lezzet harika oluyor gerçekten.
Bir kaşık alalım.
Ben çok severim. Hem kıvamını çok güzel yapıyor yemeklerin hem de lezzetine ekstra lezzet katıyor.
Evet.
Tabii Karadeniz'in tereyağı da başka lezzetli olur. Birazcık.
Bir kaşık da tereyağı ilave ediyoruz.
Hı hı. Ve iç yağımız var. Bu kuyruk yağı değil, değil mi? İç, iç yağ.
İç yağ. Kuyruk yağından yapılmış, evet.
Kuyruk, kuyruk yağından yapılmış. Şimdi bunu da böyle küçük küçük doğrayıp mı koyuyoruz? Az, aa, çok az koyuyoruz değil mi?
Evet, küp küp doğruyoruz. İsteğe bağlı.
Evet, harika.
Herkes, herkes de iç yağını e, istemeyebilir.
Şimdi evet. Ama bence lezzet katan püf noktası bence bu olabilir.
Ama ben asla düşünemiyorum iç yağsız.
Değil mi?
Evet.
Hani bir şeyin, bir yörenin bir lezzeti vardır. Öyle olması gerekir. Şimdi e, altını biraz daha mı açsak?
Turşuyu alsak oraya.
Tabii ki hemen. Bu pişti zaten.
Şimdi buraya, evet.
Turşumuz, turşu kavurmamız pişti.
Bunu kapatalım. Tamam.
Tamam, şimdi bunun altını da açıyorum. Sizin için Emine Hanım. Ve size bırakıyorum.
Tamam. Ve iç yağlarımızı da ilave edelim.
Oh, harika. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Şimdi karalahana çorbası, turşu kavurması, sanki yanına böyle bir mısır ekmeği mi? <laughs>
Mısır ekmeğimiz eksik, evet.
Evet, değil mi?
Yani aslında lahananın olmazsa olmazı mısır ekmeği.
Sanki böyle bir mısır ekmeği. Değil mi?
Karadeniz'de e, hala devam ediyor ve e, kullanılıyor ve biz onu e, mısır ekmeğini yoğurtla e, genelde tüketiyoruz, evet.
Tüketiyorsunuz. Evet, çok lezzetli oluyor mısır ekmeği.
Lahana hariç e, yoğurdun içine doğrayıp o şekilde yiyoruz.
Oo, yani e, mısır ekmeği aynı zamanda şöyle gluten hassasiyeti olanlar için de çok güzel bir besin aslında.
Evet. Evet. Evet.
Baktığımız zaman Karadeniz mutfağına şimdi şöyle karalahana çorbası tam da beslenme uzmanlarının verdiği listedeki lezzetler.
Tahta kaşık alabilir miyim?
Mısır unuyla yapılan lezzet.
Evet.
Evet, şimdi bu da ka- kavrulmaya başladı. Toz biberimizi koyacağız.
İlave edeceğiz. Ama biraz e, iç yağımızın yanmasını bekliyoruz.
Hmm. Biraz yanması gerekiyor iyice.
Evet.
Peki e, bu karalahana, hani biz karalahana sarması biliyoruz, bir de çorbasını biliyoruz. Başka lezzetlerde de kullanılıyor mu?
Kara lahana
Mesela ıspanağın artık mesela baby ıspanaklar var, salatası yapılıyor. Karalahana da öyle kullanabilir miyiz? Öyle şansımız var mı?
var.
Yapabiliriz yani öyle.
Evet.
Oh.
Evet, yağını yaktık.
Şöyle ben size kapağı açayım.
Şimdi lahanamızın üzerine yağını döküyoruz
Şimdi lezzetleri birleştiriyoruz. Harika.
ve karıştırıyoruz.
Çok güzel. Yemek gibi oldu. Aslında çorba değil, yemek lezzetinde değil mi? Tek başına doyurucu, gayet besin değeri de gayet yüksek bir lezzet olmuş oldu.
Ee, ana yemek diye de düşünebiliriz.
Evet ama dediğim gibi yanında mısır ekmeği mutlaka yapalım. O da çok güzel olur.
Evet.
Ve turşu kavurması. Ben size servis tabaklarını getireyim. Şöyle servis edelim.
Evet.
Şöyle. Ben de bunu koyayım mı? Şöyle direkt.
Yok ona, ha ona koyacağız, tamam.
Onu koyayım. Tamam, koyayım mı?
Evet.
Size yardımcı olmak istedim. Şöyle.
Teşekkürler.
Heh. Harika görünüyor gerçekten. Ellerinize sağlık. Şöyle gösterelim izleyicilerimize. Evde yapmak isterlerse çok pratik, çok güzel lezzetler. Ellerinize sağlık. Şöyle buram buram Anadolu lezzetleri.
Afiyet olsun.
Karadeniz'e gittik, Düzce'ye gittik. Düzce'den annelerinizin, annenizin, kayınvalidenizin, anneannelerinizin, babaannelerinizin yaptığı lezzetleri bugün mutfağımızda sevgili izleyicilerimizle paylaştık.